Evet arkadaşlar, bugün uçak simülatörü için Extreme 3D Pro aldık. Şimdi şu kutusunu açalım. Şu şekilde. İçinde başka bir şey var mı? Herhalde
Berat, sen ne olacaksın biliyor musun? Mazlum olacaksın. Mazlumu getirin bana.
neyse, bunu açar bakarız sonra. Valla burada Türkçe bir şey yazmıyor. Kumandanın yani düğmelerin ne işe yaradığını açıklıyor. İleriki videolarda bilgisayara bağlandığında oynamaya başladığımız zaman videoları çekeceğiz. Şimdi şöyle şunu inceleyelim. Şu şekilde.
Lan bir tane Laz vardı, Laz gelsin.
İnanın şu an bunların ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok. Ama izlemeye devam ederseniz oyunda oynarken de bizimle birlikte öğreneceksiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.